Ee, ne diyor? Daha fazla yerli oyuncu oynatma zorunluluğu olmalı. Onur Bulut olmazsa olmazımız değil. Yani Kayseri Onur Bulut. Ee, ne diyor? Burası önemli. Sözleşmesi bitecek oyuncuya neden bir iki milyon euro verelim? Ki Ahmet Bey örnekleri var. Larin, e, Doğukan, efendim, e, Rıdvan mesela, değil mi abi?
Evet.
Emirhan'a da aynı şekilde. E, Ahmet Bey'in bu konuda asla e, taviz vermediğini görüyoruz Ahmet abi.
Ya mutlaka şimdi sezon sonu bedava alma şansınız varsa altı ay önceden bir iki milyon vermemeyi tercih edebilirsiniz. O çok doğal. Sayın Başkan'ın açıklamalarında Beşiktaş Başkanı olarak bence olumsuz veya olumsuz anlaşılacak hiçbir şey yok. Ama bir de işin Kayseri boyutu var. Çünkü Kayseri'de bu sene transfer yasağı olmasına rağmen çok iyi bir performansla hala şampiyonluğu oynayabilecek takımların içinde sayılıyor. O yüzden büyük bir alkışı hak ediyorlar. Kaldı ki orada bir de evet bir de başkan değişikliği oluyor orada.
Orada da on Aralık'ta bir seçim var abi. Berna Hanım yoruldu.
Ee,
Çok yoruldu. Bırakıyor.
çok da güzel işler yaptı. Bir, alk, bir alkışı hak etti.
Yaptı, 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 yaptı.
Yani Ali Bey de onun bıraktığı yerden bayrağı devam ettirecekmiş gibi görüyor.
Ali Çamlı devam edecek.
Şimdi Kayseri'de haklı bir şekilde Şenol Hoca bu açıklamaları yaptıktan sonra tepki koydu. Dedi ki ya bizim zaten futbolcu alma şansımız yok. En iyi oyunculardan birine siz daha şimdi talip olursanız o alınmasa bile onun biraz da e, psikolojik nedenlerden dolayı konsantrasyonu dağılabilir. Ondan istediğimiz performansı alamayabiliriz diye bir tepki koydu. Veya e, reklamcılığı konuştuk ilk bölümde. Onun daha şimdiden gündeme getir gelmesi onun değerini de arttırabilir. O da işin başka bir boyutu.
Hah. Ben de o noktaya değineceğim.
Ee, yani konuşulacak e, çok şey var ama işin gerçeği şu: ne olursa olsun herkes kendi düşüncesini ortaya koyarken bile güzel oyundan ve o oyuna katkı sağlayacak e, açıklamaların dışına çıkmamak bence işin en doğrusu. Şu ana kadar ben her iki tarafın yaptığını da doğru buluyorum. Hakem konusunu da ayrıca konuşalım. Yani üç tane önemli konu vardı orada. Konu transfer olduğu için ben buraya girdim. Biraz da Serkan'a hemen topu atmak için hakemleri bir kenara bırakayım.
Eyvallah.
Ama bu senin de konun. yedi artı dört.
E tabii e, mutlaka kısacası şu. Şu ana kadar kulüplerin neredeyse tamamına yakını e, serbest olsun, kısıtlama olmasın derken Beşiktaş böyle bir görüş bildiriyorsa işin o boyutu ayrı. Beşiktaş'ın demek ki önümüzdeki seneyle ilgili bizim bilmediğimiz çok önemli bir e, planlaması var. Şu an ligimizde üç yerliyi bulmakta zorlanan tak- takımlardan biri konumunda Beşiktaş.
Acaba Ahmet abi, Sayın Çebi bir istişare mi yaptı diğer kulüp başkanlarıyla?
Konuştu, görüş alışverişinde mi bulundu Kulüpler Birliği'nde ki böyle bir şey öne sürdü? Acaba önümüzdeki yılın nabzını yoklamak için mi böyle bir açıklama yaptı?
Ee, olabilir ama ortada ciddi bir çelişki var ki hani yani ben hayatta kullanmam böyle bir argüman. Yani tanıyanlar bilir. Çeliştin kendinle veya burada bir çelişki var falan gibi ifadeler kullanmam. Çünkü insan hani çelişkiye çok meyillidir. Ee, bazen çelişkiler içerisinde bir e, dengede asıl demek istenilen şey anlaşılır. Ben Ahmet Başkan'ın tam olarak ne demek istediğini anlamadım. E, bu arada hani giriş olarak da şöyle söyleyeyim. Ahmet Başkan'ın hem konjonktürel duruşu hem Şenol Güneş seçimi, Şenol Güneş'in e, bu kırk beş günlük aradaki e, takımla geçireceği süre, e, işte Cenk Tosun'un daha ön plana çıkacak olması gibi sebeplerle Beşiktaş benim aradan sonra yükselişe geçeceğini düşündüğüm bir takım. Onu bir belirtmek isterim. Ahmet Başkan'ı anlamadım. Ahmet Başkan hem Türk oyuncuların başta Onur Bulut olmak üzere, Bulut'tu değil mi soyadı?
Onur Bulut.
Evet evet.
Başta Onur Bulut olmak üzere fiyatını yükselten bir açıklama yaptı. Hem de Türk oyuncuları daha çok takımlarda olmalı dedi. Çelişki burada. Yani ben bir alıcı olsam, e, tabii ki insanın kendi parasıyla ya da kurum parasıyla hareket etmesi arasında bir fark olabilir. Kimi zaman kurum parasıyla hareket ederken daha cimri, daha tedirgin olursunuz. Kendi paranızla daha cömert olursunuz. Genelde ise tam tersi daha geçerlidir. Kendi paranızda daha cimri, kurum parasıyla daha cömert olursunuz. Ahmet Başkan hani Beşiktaş'ı önceliğine koymuş bir başkan. Buradaki stratejik hatasını kendisine söylemek isterim.
Bir, bir şey sorabilir miyim?
Yani Türk oyuncuların fiyatını yükseltti bir demeciyle. Başta Onur Bulut. Sonra da dedi ki daha çok Türk oynatmalıyız. Bu çelişkiyi umarım o da benim gibi fark etmiştir.
O çelişkiye yönelik bir tespitte
Şeyi
Lütfen.
bulunabilir miyim? Aykut izin verirse.
Lütfen hocam.
tabii ki.
Ya şimdi sen Beşiktaş Kulübü'nün başkanısın. Şu anki durum ortada ve sana soruyorlar. Başkanım önümüzdeki sene yabancı kuralı ne olsun diye. Büyük bir ihtimalle serbest olsun dersin değil mi?
Tabii ki.
E, ya federasyon başkanıysan? Milli takım teknik direktörü de mümkün olduğunca fazla sayıda yerli futbolcu oynasın diyor.
Milli takım şey federasyon başkanı olsam bence de serbest olsun derim.
E, e, şimdi hayır. Şimdi bakın federasyonun şu ana kadar getirdiği ve uygulanacak diye ortaya koyduğu bir karar var. Önümüzdeki sene zaten düşecekti.
Ve de genelde bizde e, teknik adamlar da federasyondayken çok Türk oynasın diye orada bir kısıtlama istiyorlar. Kulüplere gelince serbestlik istiyorlar. Ahmet Nur Çebi Başkan'ın da federasyon başkanlığı ile ilgili adı geçiyor.
Adı geçiyor. Net.
Acaba bu oraya yönelik çelişkiyi biraz gidermek için hazırlık olabilir mi?
Bir hazırlık mı? Ha o zaman çelişki yok
Şimdi
Ha, onu, onun için,
ama Ahmet Nur Çebi Başkan
şimdi şimdi
onun için girmek istedim bunu.
benim bildiğim kadarıyla Beşiktaş Başkanı.
şimdi
Hayır doğru da ama seneye ya orada olacak. <laughs>
şimdi şimdi <clears throat> Onur Bulut meselesinde Kayseri tarafı bir açıklama yaptı.
Onu bilemem.
Ee, Ali Başkan, Ali Çamlı. Ama tabii ben hani bu açıklamanın nedenlerini, sebeplerini, niçin yapıldığına dair kendisine ulaşamadım. Fakat listesine aldığı bir e, abimiz var. O da Fransa'da yaşıyor.
Evet.
E, Tufan Koç ki e, Tufan Bey de e, yönetim listesine yazdı. E, Ali Çamlı. Ona sordum. Eski dostumdur Tufan abi. Kulağı çınlasın, Paris'te yaşıyor. Eski Kayserispor'un Avrupa sorumlusu. Diyor ki biz Şenol Hoca'nın yaptığı bu açıklamadan rahatsız olduk. Niye? Çünkü aktif hala Onur çalışıyor. Ha, Ocak ayı gelir, transfer dönemi kapısı açılır. O zaman Şenol Hoca da açıklayabilir. Çağdaş Hoca da konuşabilir. Biz de konuşabiliriz. Satılabilir. Biz karşı değiliz diyor hiçbir. Ama şu an görevde olup oyuncumuzun kafasının karıştırılmasına e, çok sıcak bakmadık diyor. Bu arada Onur'a da sadece Türkiye değil, Tufan abinin söylediği, Tufan Koç'un Avrupa'dan da teklif var. Satar satmaz bilemem. Ama şu anda satma taraftarı değiller. Kayserispor e, mevcut yönetimiyle yukarıya çıkmayı düşünüyor.
Yani şöyle bir şöyle bir şey var mıdır?
Rahatsızlığını dile getirdi.
Onu ben e, hocama sormak isterim. Hocam tabii e, Köln Spor Akademisi mezunu, yabancı dil bilen bir teknik adam. Yani Türk teknik adamlar biraz daha fazla Türk futbolcuyla çalışmak istiyorlar gibi bir ön yargımız var.